Göktürk-2 uydumuz 2,5 günde bir Kandil'in üzerinden geçiyor. 2,5 gün içerisinde oradaki fiziki farklılaşmayı anında program belirliyor. Yerel istihbaratla onun ne olduğu tespit ediliyor. Bu bir mühimmat deposu mu? Eğitim alanı mı? Yoksa cephanelik mi? Nedir diye ona göre oradaki hedefler artık nokta atışıyla vuruluyor. Eğer bu uyduyu Türkiye kendi geliştirmeseydi, başka bir ülkeden almış olsaydı, çok büyük bir ihtimalle Kandil'in üzerine geldiği zaman uydu kararacaktı. Şimdi Allah'a şükürler olsun, bunu biz kendimiz orada 2,5 günde bir her geçişte orada ne oluyor ne bitiyor görüyoruz. İnşallah şu anda çalışmalarını başlattık. Metre altı çözünürlükte yeni bir uydu. Şu anda da onun çalışmasını yürütüyoruz. Artık insansız hava araçlarında dışa bağımlı değiliz. O bölgedeki tüm hareketliliği kendi insansız hava araçlarımızla tespit ediyoruz. Ve kendi akıllı mühimmatlarımızla, güdümlü mermilerimize de nokta atışı yaparak terörist hedefleri imha ediyoruz. Şu ana kadar 1300'ün üzerinde terörist etkisiz hale getirildi. 700-800 civarında yaralı var. 300'ün üzerinde de teslim olan terörist var. İnşallah bu mücadeleyi kendi teknolojimizi kullanarak daha yoğun şekilde sürdüreceğiz. Artık nüfuz edici bombalarımızı kullanmaya başladık. Dünyanın en gelişmiş nüfuz edici bombasını Türkiye geliştirdi. Artık mağara falan tanımıyoruz. İnşallah bu mücadeleyi, elbette ki şunu da çok iyi biliyoruz. Öldürerek bu iş bitmez. Ama diz çöktürmeden de bırakmayacağız.